Miroş'uma oyuncak döktüm oynaması için. Ben de içeride birazcık yemek yapayım diye. Fakat o benim arkamdan gelmeyi tercih ediyor. İçeriden çıkıyorum ya. Yalandan ağlayarak. Yalancı, oyuncu. Bak. Miray gel Miray. Ben geldim şimdi. Şimdi ben geldim arkadaşlar. Ben geldim. Gel bakalım. Geldim, oturdum. O da birazdan gelecek. Ben oturunca, evet görüyorsunuz. Geldi. Gel bakalım aşkım, otur karşıma. Ben geldim. Gördüğünüz gibi onun yanındayım. Oyun oynuyoruz şu an böyle. O da benimle beraber oynayacak. Ama istiyor ki ben de onun yanında olayım. Fakat benim de gitmem gerekiyor. Birazcık böyle karşısına geçeyim. Benim gitmem lazım. Yemek yapmam lazım. Ama o benim peşimi bırakmıyor. Gel bakalım. Beraber mi oynayalım? Tokama mı istiyorsun? Hayır aşkım, o toka hayır, pis mikrop. Tokayı atalım, tokayı atalım, tokayı atalım. Pis attım gitti. Ya şimdi buradayım. Bakın tekrar gideceğim. Bakın. Tekrar gideceğim. Benden önce o gelecek. Yalandan ağlayıp. Şimdi görünmüyorum ona. Gelecek. Ya kızım, sen benim arkamdan niye geziyorsun? Niye geziyorsun? <laughs> Niye geziyorsun? Şapşal ördek. Şapşal ördek. Sarılalım mı? Sarılalım mı? Miray sarılalım mı? Gel. Of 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 of. Dötünü yiyebiliriz.